Evet sevgili takipçilerim, bugün sizinle ne paylaşacağım? Fakirin böyle dikey el süpürgesi almıştık. Bir onun kutusunu açalım birlikte. Bakalım neler var. Biz bunu BİM'den aldık. Kullanışı nasıl, ne değil hiç bilmiyorum ama bunları zaten size yazacağım. Eğer siz de bunlardan kullanıyorsanız yorumlarını alta yazabilirsiniz. Böyle uzun bir dikey parçası çıktı. Sopası. Süpürme parçası. Bildiğim kadarıyla koltuk süpürmek için. Bu büyük süpürge parçası. Bunun da şuradan bir açma aparatı var içini temizlemek için. Bunları da size biraz sonra göstereceğim. Hep birlikte açalım. Ben de merak ettim içinde neler var diye. Bir sürü elektronik parçalar. Şarjı. Da duvara asma aparatı. Nereye asacaksak göstereceğim ben onları size. Yine parçası. Adaptör galiba bildiğim kadarıyla. Pili, aküsü. Sakın kutuya atmayın çünkü altında derken ben düşürdüm. Bir parçası böyle. Yine süpürme aparatları var. Şimdi bunu hepsini bir bağlayıp bir de öyle göstereceğim size. Evet takipçilerim, hem çekip hem montaj etmem zor olacağı için şimdi biz bunu Halil'den yardım alarak çekmeye çalışıyorum. Şimdi nasıl montaj edeceksek
Aküsünü takıyoruz. Şu şekilde aküyü takıyoruz.
önce aküsü Bir.
İkinci parçamız şu oluyor. Şurası şöyle geliyor. Oturuyor. Üçüncü parçamız bu da bu şekilde oturuyor. Geçmeli. Ve kullanıma hazır durumda çalışıyor. Şuraya basarak çekiyoruz. Çok basit bir şekilde çıkıyor. Burası da aynı şekilde. Ayrımı bu şekilde. Parça olarak burası da böyle şu şekilde çıkıyor. Alttan açılıyor.
Temizlemek için.
Evet. Kutuyu hazneye çıkartmak için buradan düğme basıyorsunuz, çekiyorsunuz. Çıkartması bu şekilde.
Bunun da şuradan düğmesi var. Basıyorsunuz, çekiyorsunuz bu tarafa doğru. Bu hazne çıkıyor. Yerine bunu takabilirsiniz.
Hangi parça nereye kullanılacak o da garanti belgesi içinde yazıyordur.
Bu şekilde. Aynen, belgelerin içinde yazıyor. Bu da küçük elde kullanmak için.
Koltuk süpürme aparatı.
Bu kadar. Buranın da temizleme için burası var. Bu şekilde. <laughs>
Oluyor.
Haydi.
Biraz önce takıp çıkardık. Şimdi çıt sesi gelince oldu.
Şimdi oldu. Şuradan basıldığı zaman çıkıyor.
Evet. Duvarı deldik. Aparatını şimdi montaj ediyoruz.
Takılıyor. Bunu da şu şekilde bak, şu geçmeleri şuraya gelecek. Oturuyor. Sonra şey nerede? Öteki. Bu da. Bu da aynı şekilde. Geçmesi bak. Şu şekilde birbirine geçiyor.
Tık sesini duyduk.
Şuradan çalışıyor. Böyle tuttuğun zaman yüksekliğini ayarlıyorsun, hızını. Ve kapanıyor.
Süpür bakalım.
Dokunmatik burası. Şunu da şöyle yapabiliyoruz. Şunu çıkartıp normal süpürmeyi bundan yapıyoruz. Şöyle oturuyor.
Bunda da lazer ışıklar var. İnce süpürme için.
Şarjını ister buradan, isterseniz şuradan. Buradan takabilirsiniz. Ne kadar şarjı kaldığını gösteriyor.
Bizim çekimimiz bu kadar.
Şarj
Şarjı çalışıyor.
dolduruyor.
Süpürge eltimin güle güle kullansın. Siz de alta yorumlarda eğer bu süpürgeyle ilgili yorumlarınız varsa yazarsanız çok sevinirim.